Evet arkadaşlar, bugün büyük bir tura çıkıyoruz. Silifke'den Adana'ya gideceğiz. Hadi bakalım yolda neler bekliyor bizi, hep birlikte görelim.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when
Evet dostum, nasıl geçiyor yolculuk?
Yolumuz güzeldi. Sabah erken çıktık yola. Saat yedide çıktık. Yaklaşık bir buçuk saat içerisinde bir otuz beş kilometre yol aldık. Yer yer rampa tırmandık. Biraz zorlayıcıydı ama ondan sonra en azından böyle bir yerde oturmak iyi geldi. Biraz yakıt depoluyoruz. Ondan sonra yola devam.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Evet, Güney arkadaşımın da söylediği gibi yolculuğumuza devam ediyoruz. otuz beş kilometre yol aldık şimdilik. Adana'ya inşallah varırız diyorum. Bütün bisiklet severlere buradan selam olsun.
'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we
Evet, yolculuğun bu kısmında yolda kaldık. Bisikletin durumu bu. Niye yolda kaldık? Şöyle ki, geçtiğimiz tarafta çim biçiyorlardı. Bu çim biçme esnasında bitkilerin üzerindeki bütün dikenler yola savrulmuş. Tekerlerin üzerinde yaklaşık onar tane delik var. Artık ne yapacağız bilmiyorum. Yedek lastiğimiz var ama idare edecek mi bakalım. Dostumun durumu da bu şekilde.
Gördüğünüz gibi lastiği elimize aldık.
<laughs>
Değerli Erdemli Belediyesi'nin hizmetleri bizi bu hale getirdi.
Aynen.
Tamiratı yaptıktan sonra görüşmek üzere.
Şimdilik son durum bu şekilde. Yerlerde sürünüyoruz yani.
'Cause you got me holding, play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Mm, I drive me round in your
Evet, milli mola yerimiz benzin istasyonlarında yoğun lastik tamiri sonrası molamızı verdik. Şimdi yola devam. Hadi hep birlikte.
And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding.
Evet. Dikenler mahvetti bizi. Mahvettiği için yine bir mola verdik. altı kere lastik değiştirdik. Nasıl? Güzel değil mi? altı kere lastik değiştirdikten sonra artık pertimiz çıktı. Şimdi ilk etap Mersin. Mersin'e varalım bakalım. Ondan sonra yine görüşeceğiz.
Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light.
Evet, yolculuğumuzun bu kısmında <laughs> Güney arkadaşımızın ayağına kramp girdi. O yüzden biraz onu rahatlatıyoruz.
Evet, çok güzel bir turdu. altı kere tekerimiz patladı. üç kere bisikletçiye gittik. dört kere kramp girdi. Mersin'e geldik ama nasıl geldik?
Hayırlısı olsun diyoruz. Devam ediyoruz biz. Hadi bakalım.
Until you break down. Break down. Until you break down.
Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Mersin'de bir gece konaklamak zorunda kaldık. Niye diyeceksiniz? yedi kez lastik değiştirdik. Yolculuğun yaklaşık dört beş saatini durarak geçirmek zorunda kaldık. Bu yüzden mecbur geceye kaldığımız için Mersin'de konaklamak zorunda kaldık. Şimdi Mersin'den sabah çıktık. Şu an Tarsus yolu üzerindeyiz. Bu yol şöyle bir durumu var. Şöyle göstereceğim. Çok fazla kamyon trafiği var bu yolda. Ee, ve öyle olduğu için de birazcık tavsiye etmiyorum açıkçası. Ha, başka alternatif yol var mı? Yok. Yapacak bir şey yok. Mersin Adana arasını bisikletle en kısa şekilde bu yoldan kat edebiliyoruz. Şimdilik durum devam ediyor. İnşallah lastiklerimize yine bir şey olmaz. Yolumuza devam edeceğiz. Güzel paylaşımlarda bulunacağım yine.
Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down.
Until you break down.
Evet, yolculuğumuzun artık yavaştan sonuna doğru geliyoruz. Son on kilometremiz kaldı Adana'ya. Şehir merkezine gireceğiz birazdan. Evet Güney, senin de bir fikrini alayım. Nasıl geçti yolculuk?
Yorucu bir turdu ama gayet keyifliydi. Başarma duygusu insanı gayet mutlu ediyor.
Katılıyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum bana yoldaş olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Gayet keyifliydi.
Yine devam edeceğiz.
Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break down. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost. Hold on, hold on. You're not lost, you're not lost.